Nazan Hanım hoş.
Nerede o?
Cahit Bey şantiyede Nazan Hanım.
O değil be. Nerede o? Elmas nerede Elmas?
Elmas Hanım mı?
Hanımmış. Nerede o Elmas?
Ortalık çok karışık Aytül Hanım. Hemen beni ara. Aa, Nazan Hanım, Cahit Bey. Ne oluyor ya?
Sen şimdi göreceksin ne oluyor. Sen kiminle aşık attığını sanıyorsun he? Sen benimle başa çıkabileceğini mi zannettin? Kim alacak şimdi seni elimden he?
Nazan Hanım.
Başka neler aldırdın? He başka neler aldırdın?
Bırak beni be! Ruh hastası!
Sen seninle işin bittiğinde göreceksin ruh hastasını. Benim geldiğim yerlerde senin gibiler ibret olsun diye harcardık biz de. Sen ne anlatıyorsun?
Nazan Hanım lütfen.
Ya bırak!
Lütfen efendim bırakın.
Bırak dedim! Çabuk topla pılını fırtını derhal defol git buradan. Sadece buradan da değil. Çiftlikten de defolup gideceksin. Yürü! Herkese ibret olsun. Kaşı gözü ayrı ayrı oynayan herkese ibret olsun.
İnanmıyorum ya. Kamera şakası gibiydi. İnternete düşse rekoru kırar.
Hani saçını başını yolmak dedikleri bu olsa gerek. Neyse görmüş olduk.
Yani Cahit Bey, Elmas. Pes ya. <laughs> Elmas'ı da kaybettik desene.
Oldu olacak arkasından bir de su dökelim bari.
Bence şampanya patlatalım. Pozisyon açıldı sonuçta. Oh.
Pardon, Elmas Hanım nerede acaba?
Ben de elmassam çok fena ödeteceğim bunları size.
Hele şükür Aytül Hanım. Sabahtan beri arıyoruz. Neredesin be?
Kendine gel terbiyesiz. Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Sana hesap mı vereceğim ben? Ha? Ne oldu afiş işi? Sesin iyi geliyordu.
Bırak şimdi afişi falan. Sen önce o Nazan denilen cadalozu zapt et. Bak çok fena olacak bu işlerin sonu. O broşu da alacağım ondan geri. Gelip benden köpek gibi özür de dileyecek. Bak hepinizi yakarım sonra.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Ne broşu, ne Nazan'ı? Ne oluyor? Doğru düzgün anlatır mısın lütfen?
O cadaloz gelinin bugün şirketi bastı. Herkesin içinde saldırdı bana.
Ne diyorsun?
Mahalle karısı ya. Saçım başım yoldu benim. Rezil oldum herkese be.
Tamam, sakin ol Elmas, sakin ol tamam mı? Tane tane, yavaş yavaş anlat lütfen.
Şöyle taze bir yüz bulduk mu bu iş tamamdır. Çok çarpıcı bir kampanya olacak Fırat Bey. Ayağınızın tozuyla farkınızı konuşturmuşsunuz yine.
Yeni yüz. Evet, yeni yüz.
Fırat keşfe takıldı. Dağıldım Fırat. Şş.
Şu olaylı manken, Nur. Diyorum ki...
Aman aman şeytan görsün yüzünü. yirmi yıldır bu işi yapıyorum. Türkiye'de çekmediğim model kalmadı. Böyle bir şey gelmedi başıma.
Kız iyi ama ciddi.
Bırak ya kızı. Bulunur başkası. Bak şu etrafına güzel kız kaynıyor. Yeter ki başında belalısı olmayandan olsun.
Belalı ha? Yani Yiğit Kozan'a ciddi ciddi bu kızın belalısı diyorsun.
Adam iki billboard için ajansı başımıza yıktı. Daha ne diyeyim?
Peki beyler. Önümüzdeki hafta bu yeni yüz meselesiyle ilgili tekrardan bir toplanalım. Hadi ben kaçtım şimdi. Kolay gelsin size. Ne iş Yiğit? Bu bakıcı ne iş?
Söyle Fırat.
Keyifsiziz.
Sonra konuşalım.
Dur dur kapatma. Buluşalım diyorum kuzen. Danışmak istediğim birkaç konu var. Hadi ekme beni. Sana da iyi gelir, kafan dağılır.
İsterseniz oturun bekleyin. Elmas Hanım biraz gecikebilir.
Anlamadım.
Bence oturun siz. Görünce anlarsın.
Şimdi gidip darp raporu alacağım. Fitil fitil burnunuzdan getireceğim hepinizin.
Hiçbir şey yapmayacaksın Elmas, tamam mı? Sakin ol, ben her şeyi halledeceğim.
Neyi halledeceksin be kadın? Kadın geldi evire çevire dövdü diyorum beni ya. Yiğit Bey'in kulağına giderse ne olacak? Rezil oldum herkese. Ama sen daha dur. Dur ben biliyorum yapacağımı.
Hiçbir şey yapmayacaksın, tamam mı? Çabuk çık çiftliğe gel. Raporu filan da unut. O broşun bir fotoğrafını gönder bana yeter.
Bu işi halledemezsen bitiririm seni Aytül Hanım. Unutma. Ben yanarsam sen de yanarsın.
Elmas? Ne oldu sana?
Bir bu eksikti.
Efendim teyze.
Cahit neredesin?
Şantiyeden çıktım şu an. Yoldayım. Ne oldu?
Nereden aldın o broşu?
Ne broşu teyze?
Numara yapma Cahit. Hemen aldığın yere git, broşun aynısını al.
Teyze ne diyorsun anlamıyorum seni.
Metresine aldığın broşun aynısını Nazan'a da al Cahit. Yoksa taş taş üstünde kalmayacak burada.
T- teyze ne metresi? Ne oluyor? Ne diyorsun sen ya?
Boşuna nefesini tüketme Cahit. Kendine bir iyilik yapmak istiyorsan sana söylediğimi yap.
Teyze, o broş tekti.
Allah kahretmesin.